İzmir'de yabancı ülke işçilerine birlikte mücadele çağrısı. İzmir İşçi Emekçi Birliği, Bornova Işıkkent bölgesinde yabancı ülkelerden gelmiş olan işçilerin yoğun olduğu Ayakkabıcılar sitesinde basın açıklaması yaparak, tüm emekçileri birlikte örgütlenmeye ve mücadele etmeye davet etti. Sorunların ortak olduğu vurgulanan açıklamada şöyle denildi: Sömürü düzeninin pençesinden kurtulmak için birlikte mücadele etmekten başka yol yok. Ayakkabı işçileri sömürüyü de yoksulluğu da yakından tanıyor. Düşük ücretler, kuralsız kayıt dışı çalışma, güvencesizlik, işsizlik, parça başı dayatması, meslek hastalıkları, en ufak sendikal haklardan dahi mahrum olmak sanki kundura işçisinin kaderiymiş gibi anlatılıyor. Oysa bu kader değil. Farklı kentlerden ayakkabı işçileri aynı anda iş de bıraktı, sokağa da çıktı. Adana, Antep, Hatay, Konya, İstanbul, Manisa, İzmir'den ayakkabı işçileri birlikte mücadele edince ücretlerin arttığını, ekmeğin büyüdüğünü de gördü. Türkiye'de yoksulluk ve sömürüyü en derin yaşayan ayakkabı işçilerinin birleşmeye, işçi örgütlerinde, sendikalarda buluşmaya, alanları doldurmaya ihtiyacı var. Öte yandan iş yerlerine geçilerek, dört ayrı dilde bildiriler dağıtılıp, hangi ülkeden olursa olsun emekçilerin kurtuluşunun ortak olduğu dile getirildi. Ve birlikte mücadele ederek kapitalist sistemden kurtulmak gerektiğinin önemi anlatıldı.
Sözümüz bütün Işıkkent'teki bütün kundura işçilerine, Suriyeli, Türk, Kürt, Roman, Afrikalı bütün kundura işçilerine sesleniyoruz. Sömürü düzeninin pençesinden kurtulmak için birlikte mücadele etmekten başka yol yok. Ayakkabı işçileri sömürüyü de yoksulluğu da yakından tanıyor. Düşük ücretler, kuralsız kayıt dışı çalışma, güvencesizlik, işsizlik, parça başı dayatması, meslek hastalıkları, en ufak sendikal haklardan dahi mahrum, mahrum olmak sanki kundura işçisinin kaderiymiş gibi anlatılıyor. Oysa bu kader değil. Bu koşulları kader diye sunanlar, işçilerin bu sözüm ona kadere boyun eğmesini isteyenler. Oysa ayakkabı işçileri hakları için çok kez ayağa kalktı. Birleşti, mücadele etti. Farklı kentlerden ayakkabı işçileri aynı anda iş de bıraktı, sokağa da çıktı. Adana, Antep, Hatay, Konya, İstanbul, Manisa, İzmir'den ayakkabı işçileri birlikte mücadele edince ücretlerin arttığını, ekmeğin büyüdüğünü de gördü. Bugün de bu birliğe her zamankinden daha fazla ihtiyaç var. Türkiye'de yoksulluk ve sömürüyü en derin yaşayan ayakkabı işçilerinin birleşmeye, işçi örgütlerinde, sendikalarda buluşmaya, alanları doldurmaya ihtiyacı var. Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber, ya hiçbiri!
Yok. Tek başına ya beraber ya hiçbirimiz. Kahrolsun ücretli kölelik düzeni. Kahrolsun ücretli kölelik düzeni. Kahrolsun ücretli kölelik düzeni. Yoksulluğun, işsizliğin sebebi buralı ya da göçmen başka işçiler değil, sömürü düzeninin sahipleri. Ayakkabı işçisine yaşadığı yoksulluğun sebebinin yanı başındaki göçmen işçiler olduğunu söylüyorlar. Kürt, Arap, Afgan ya da Afrikalı işçiler geldikçe ekmeğin küçüldüğünü, işsizliğin arttığını anlatıyorlar. Ama patronların kârları hiç azalmıyor. Bu parça başı sömürü tezgahını Afrikalılar mı kurdu? Ayakkabı işçisini onlarca yıldır sigortasız, güvencesiz, kayıt dışı çalışmaya Suriyeliler mi mahkum etti? Ayakkabı işçisini, ayakkabı işçisini yıllardan beri merdiven altı, karanlık atölyelere Afganlar mı hapsetti? Bu soruların cevabı bellidir. Ayakkabı işçisi, işçisinin yaşadığı can alıcı sorunların kaynağı aynı atölyelerde birlikte çalıştığı göçmen işçiler değil, kuralsız, kayıt dışı çalışmaya dayatan patronlardır. Onların kâr hırsı ve çocukları sömürü düzenidir. İşçileri birbiriyle rekabete sürükleyen, aralarında ayrımcılığı ve düşmanlığı körükleyenler de bu sömürü düzeninin devamını isteyenlerdir. Hangi dili konuşursa konuşsun, nerede doğmuş olursa olsun, hangi milletten ve cinsinin rengi ne olursa olsun, tüm ayakkabı işçileri, tüm ayakkabı işçileri bu sömürü düzeni pençesinden kurtulmak için birlikte mücadele etmekten başka çıkar yolu yok. Buralı ya da göçmen, aynı karanlık atölyelerde birlikte alın teri dökenler, aynı sınıfın parçasıdır. Aynı sınıfın, işçi sınıfının parçası olanlar da sınıf kardeşimizdir. Kendisi için istediği hakları tüm sınıf kardeşleri için istemeyenler hiçbir hak elde edemez. Kendisi için istediği eşitlik ve adaleti başkasına çok görenler eşitsizlik ve adaletsizliğe uğramaktan kurtulamaz. Buralı ya da göçmen, Türk, Kürt, Roman, Suriyeli, Afgan, Afrikalı, sözümüz bütün ayakkabı işçilerine. Herkes için örgütlenme hakkı, ayrımcılığa uğramadan insanca koşullarda çalışma hakkı, insanca ücret için birlikte mücadele ederiz.
Kuralsız, kayıtsız çalışmaya, güvencesizliğe, sömürüye birlikte dur diyelim. Ücretli kölelik üzerinden, zincirlerimizden birlikte kurtulalım. Kurtuluş kendi kollarımızda, hep birlikte diyelim. Köle değiliz, işçiyiz, birleşince güçlüyüz şiarını hep birlikte haykıralım. Köle değil, işçiyiz, birleşince güçlüyüz. Köle değil, işçiyiz, birleşince güçlüyüz.